Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey deniyoruz. Bunu deniyoruz. Adı okuyamıyorsunuz söyleyeyim. Cice, Cice. Evet, açıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ben böyle durdurup anneme bir aç durmaya götürüyorum. Evet arkadaşlar, ben bıçakla açtım. Annemin işi vardı. Şöyle şey yani. Şöyle şöyle şuralar var ya. Deldim şöyle. Sonra da açtım. Şurası oyuncak alanı. Bu ne? Topaç gibi bir şey. Çok güzel. Can. Durun. Böyle. Şöyle. Şöyle dönüyor. Bir saat anlatmayayım. <laughs> İkinci dakikaya girmiş. Şimdi bakalım çikolata tadına bakacağız şimdi. Şu anda hayatımın şokunu görüyorum. Şu an hayatımın şokunu yaşıyorum. Hayatımın <laughs> şokunu yaşıyorum şu an. Şu anda şokum. <laughs> Çikolata İnşallah canınız çekmiyordur. Aldığımda 10 TL ya. Tadım. Tadım testi.
Siyah tarafını yiyorum ilk. Güzel. Siyah tarafı full bitireceğim. En çok beyaz tarafta top var. Mükemmel. Deneyin. Markası tekrar söylüyorum. Cece sürpriz oyuncak. Cece. Yok Ece. Biraz tarafa geçtim. Ben çıkmıyor. Her videomda canınız çekiyorsa yoruma şey yazın. Canım çekiyor, bir daha yemek videosu çekme yazın. Çekmem. Bir de. Bir saniye. Mehmet Han Şakar kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Bir de benim kanalıma abone olup like atmayı. Mehmet Han Şakar benim kuzenim yani. Onun kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Bir Mehmet Han NPC, bir de Mehmet Han Şakar neydi de. Onlara, o kanallara abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalımın adı YİĞİT EREN Şakar. <laughs> Pardon, pardon, pardon. Ben araya durmuyorum. Videoyu kapatıyorum çünkü çok uzun olduğunu yayınlanan çok uzun çünkü. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.